Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sinir bozan bir oyun var. Bugün sizlerle beraber onu oynayacağız. Ee, lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Ve şimdi oyunumuza girdik arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu bölümleri çok kolay. Bakın zaten ilk bölümler şöyle çok kolaydı. Şöyle bir iki üç dört diye çok kolay gidiyordu. Lakin sonra şu karlı yere gelince Dünya iki altıncı level çok kötü bir şey arkadaşlar. Hiç güzel değil. Ve izleyince göreceksiniz arkadaşlar. Çok sinir bozucu. Bu tür tarz oyunların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. İşte bakın, gıcıklığı başladı bile. Şuradaki altın hazine şişesini almaya çalışıyorum. Abi çok fena ya. Heh, alabildik. Sadece bu level gıcık değil herhalde. Bilmiyorum arkadaşlar diğerlerinde ne var. Bakın gördüğünüz gibi bu salyangozlar zaten hiç sevmiyorum. Oh, oh. Gördüğünüz gibi. Bir dakika abi, bir dakika ya. Abi çok kötü ya şu anda. Aldık. Sonunda aldık. Bu bölümü bugün sizlerle beraber bitireceğim arkadaşlar ben yani. İşte şu aralar da çok pis. Abi kesin burada bir tanesine denk geliriz ya. Abi çok kötü. Abi işte gel. Atlattık. Aha şurası. İşte en nefret ettiğim yer bu kırmızı düğmenin olduğu yer. Şimdi nasıl? Abi nasıl ya? İşte bakın bu yüzde yetmiş altıya geldikten sonra oyun cıvıtıyor arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir kez daha oynayacağım.
Şu canı almak önemli arkadaşlar. Bu oyunda altın hiçbir işe yaramaz. Siz e, o an canı aldıysanız da zaten işte bakın can çok önemli bu oyunda. İşte yüzde, yüzde abi bakın işte bu bu bölümün nesi kötü biliyor musunuz? Abi bir canı bir can çoktan kaldı ya. Yani pes vallahi pes ya. Bir dakika sen şöyle geri çekil. Şurada can var. Onu alacağım. Siz de arkadaşlar bu oyunu indirdiğinizde işte göreceksiniz bu levelde nasıl oyunu silmek istediğinizi. Ben inadına silmeyeceğim. Devam edeceğim. Allah'tan arıyı öldürdük. Bir can daha. İşte yüzde yetmiş altının olduğu yer. Abi. Ve arkadaşlar e, bu bölümü bitirmeyi başardım. Arkadaşlar bayağı bir zordu. Videoyu duraklattıktan sonra iki sefer yine oynadım ve ancak e, elmasımı kullanarak bu bölümü geçireyim dedim artık ve geçtim. Şimdi bu bölüm böyleyse diğer bölümleri hiç düşünemiyorum. Girelim bakalım. Başlayalım. Evet, iyi, çok iyi kozalakları topladık. İşte burası sıkıntı.
Gizli yeri de açtık. Burada yol yok mu peki? Yokmuş. Neyse devam. Uy uy uy. Gidiyorduk vallahi az kala hem salyangozlar hem de bu boşluğa uçuyorduk arkadaşlar. Abi abi. Allah. Yüzde altmış. Yine çok iyiydi arkadaşlar. İşte bu bölüm böyle oldu. Ee, tekrar oynayacağım. Lakin inşallah bu sefer geçeriz. Abi nasıl şans ya, bunun üstüne basarım ya. Abi. Neyse canım çok azdı, bir dakika.
Neyse. <clears throat> Burayı da atlattık. Şu an yüzde kırk ikideyiz. Şu anda canım bir arkadaşlar. Şu anda yüzde altmışa gelmek üzereyiz. Tamamdır arkadaşlar. Tamam. Burayı da kolay bir şekilde geçtik. Bu arada doksan dokuz saniyemiz kaldı. Abi. Abi o sandığı almayacağım. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. Gerçi bu da final bölümü arkadaşlar. Evet, final bölümü. Şunu da oynayalım bari. Madem final bölümü. Bu sesini kısabiliyor muyuz? Evet. Orada hazine kut-, e, altın sandığımız kaldı. Ama gitmek zorundayım. İşte şu toplar çok kötü abi. Bir dakika. Bu arada bir canım kaldı yani. Lava düştük. Hiç inanamıyorum. Bu yapabileceğim en şanssızlık diyebiliriz. Neyse tekrar.
Oğlum naneyi aşağıya attı lan. Sana böyle vurunca ölmüyor musun lan? Neyse arkadaşlar, o hazine kutusunu orada bırakacağım mecbur. Şu, abi burada da çok şu balyozlu hayvan mı diyorlar? Değişik bir böcek türü var. O sürekli bizi yandırmak için zaten elinden geleni yapıyor. Gücümü yeniledim, yani sağlığımı yenilemek zorunda kaldım. Ha, burada da altın varmış. Abi çabuk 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 çabuk. Abi buradan tüymemiz lazım abi ya ya. Oğlum. Çıkalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da böyleydi. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomda yine bu oyunu oynayacağım ve bu final bölümünü geçmek istiyorum. Ve geçeceğiz sizlerle beraber. Görüşmek üzere. Bay bay.